Herkese merhabalar. Ben BİRUNİ Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü birinci sınıf öğrencisi Sıdıka İlayda Koç. Bugün sizlere yoğurt nasıl mayalanır onu göstereceğim. Gerekli olan malzemelerimiz üç litrelik çiğ süt ve iki yemek kaşığı yoğurt mayası. İlk olarak sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Ardından ocağın altını açıyoruz. Daha sonrasında tencerenin kapağını kapatıyoruz ki hızlı bir şekilde kaynasın. Sütümüzü arada bir karıştırıyoruz. Sütümüz kaynamaya başladığında kaşık yardımıyla havasını almaya çalışıyoruz. Bu şekilde sütün buharı, içindeki su çıkmış oluyor. Bu işlemi gerçekleştirdiğimizde oluşacak olan yoğurdumuz daha sert bir kıvamlı olacak. Yaklaşık on on beş dakika sütümüzü bu şekilde kaynatıyoruz. Ardından ocağın altını kapatıp sütümüzü bir kenara alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Sütün mayalanması için ara ara kontrol ediyoruz uygun sıcaklığa gelmesini ve serçe parmağımızı batırdığımızda çok hafif yakacak durumda olduğunda sütümüz mayalama işlemine hazır demektir. Daha önceden mayaladığımız iki yemek kaşığı yoğurdumuzu bir kaseye alıyoruz ve içine bir çimdik tuz ile bir çimdik şeker atıyoruz. Şeker kullanmak mayayı aktifleştiriyor ve daha iyi bir kıvam almasını sağlıyor. Tuz ise yoğurdun ekşimesini engelliyor. Sütümüzden birazcık kasedeki yoğurdumuza ekliyoruz ki bir anda sıcak soğuk dengesi olmasın. Hafifçe kasedeki yoğurdumuzu ısıtıyoruz. Eşit sıcaklığa gelmesini sağlıyoruz. Homojen bir kıvam olduğunda mayamızı dikkatli bir şekilde sütümüzün içine boşaltıyoruz. Mayayı boşaltırken sütümüzü kaymağını bozmayacak şekilde karıştırıyoruz ki mayamız her yere eşit bir şekilde karışsın.
Ardından bir süzgeç yardımıyla tencerenin üstünü kapatıyoruz ve etrafını sofra beziyle örtüyoruz ki mayalanma işlemi sıcak bir ortamda gerçekleşsin. Sütün kapağını delikli bir süzgeç yardımıyla kapatmamızın sebebi ise buharın dışarı çıkmasını sağlayıp yoğurdun sulanmasını engellemek. Yaklaşık olarak ortalama dört saat sütümüzü bu şekilde oda sıcaklığına gelinceye kadar bekletiyoruz. Ardından buzdolabına alıyoruz. Yaklaşık bir gece kadar da buzdolabında bekledikten sonra yoğurdumuz hazır olmuş oluyor. Bu şekilde besin değerleri yüksek ve oldukça lezzetli ev yapımı yoğurdumuz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Şimdi de sizlerle yoğurttan çökelek yapımı tarifini paylaşacağım. Malzemelerimiz dolapta bulunan ekşimiş ya da tutmayan yoğurt ve bir tatlı kaşığı tuz. E, yoğurdu mayaladığımız tencereden başka bir tencereye aktarıyoruz. Çünkü dibindeki kalıntılar çökeleğimize istenmeyen görüntüler verebilir, kahverengilikler verebilir. Daha sonrasında yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı e, tuzumuzu ekliyoruz. Ve ocağa almadan önce bunları karıştırıyoruz. Daha sonrasında bu karışımı ocağa alıyoruz. Ocağın altını açıyoruz ve pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar karıştırıyoruz. Ardından yavaş yavaş yoğurdumuz kaynamaya başlıyor. Kenarlardan ortaya gelecek şekilde karıştırıyoruz. Aralarda oluşan pıhtıları bölmemeye dikkat ediyoruz. Yaklaşık on on beş dakika kaynıyor bu şekilde. Kaynadıktan sonra yine aynı şekilde kenarlardan ortaya doğru çok fazla sarsmadan pelteleşinceye kadar karıştırıyoruz. Ardından sıktığımız limon suyunu ekliyoruz. Yaklaşık bir adet limon suyu ekliyoruz. Ve hafifçe karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonrasında bu karışımımızı ocaktan alıyoruz. Limon yoğurdun kesilmesini hızlandırıyor ve yardımcı oluyor. Ardından soğumasını beklediğimiz karışımımızı bir tülbent yardımıyla iyice süzüyoruz. Daha sonrasında tülbenti kenarlarından toplayarak sıktırmaya başlıyoruz. Çökeleğimizi iyice surun, suyundan ayındırmaya çalışıyoruz.
Ardından elimizle sıktıktan sonra altında biriken suyu başka bir kavanoza alıyoruz. Çökeleğimizi de bir süzgecin üstüne koyuyoruz. Üstüne de bir ağırlık koyaraktan süzülmesini hızlandırıyoruz. Yaklaşık bir gece boyunca çökeleğimiz bu şekilde bekliyor. Ertesi gün baktığımızda çökeleğimiz olmuş gözüküyor. Sert bir kıvamı oluyor. Daha sonrasında bu hazırladığımız çökeleği tülbentten çıkarıyoruz. Çökeleğimiz hazır. Besin değerleri oldukça yüksek ve mineral bakımından zengin olan bu çökeleğimizi afiyetle kahvaltılarınızda tüketebilirsiniz. Sıradaki tarifimiz ev yapımı kefir. Gerekli olan malzemelerimiz bir litre süt ve bir yemek kaşığı kefir tanesi, yani canlı kefir mayası. İlk öncesinde satın aldığımız çiğ sütü tencereye boşaltıyoruz. Ben şu an üç litrelik süt kullandım. bir litresini kefir için kullanacağım. Geri kalan iki litreden de peynir elde edeceğiz. Daha sonra sütü ocağa alıyoruz. Ve hızlı bir şekilde kaynaması için ağzını kapatıyoruz. Ara ara sütümüzü karıştırıyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Sütümüz kaynamaya başladı. Yaklaşık on on beş dakika bu şekilde kaynayacak. Kefir yapımında metal malzemelerin kullanılmaması gerektiği için bu konuda da hassas davranıyoruz. Daha sonra kaynayan sütümüzü soğumaya bırakıyoruz. Kefirin mayalanması için yaklaşık yirmi yirmi beş derecede bir sıcaklıkta olması gerekiyor. Sütümüz yirmi dereceye geldiğinde üstündeki kaymağı topluyoruz.
Daha sonrasında sütümüzü bir litrelik bir kavanoza boşaltıyoruz. Ardından kefir mayalarımızın suyunu süzüyoruz. Ve daha sonrasında bir litrelik kavanozumuza ekliyoruz. Mayaları ekledikten sonra her tarafa eşit şekilde dağılması için tahta bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Ardından üstünü tülbentle kapatıyoruz. Bir gece karanlık odada bekledikten sonra kefirimiz oluşuyor ve plastik bir süzgeç yardımıyla onu süzüyoruz. Daha sonrasında süzgecin üstünde kalan kefir mayalarını elde edebilmek için içme suyuyla onları yıkıyoruz. Elde ettiğimiz kefir mayalarını daha sonraki kefir yapımlarında da kullanabiliriz. Daha sonrasında oluşan kefir mayalarımızı cam bir kavanoza alıyoruz. Ardından mayaların üstünü geçecek kadar içme suyu dolduruyoruz. Bu şekilde buzdolabında muhafaza edebiliriz. İçinde yoğun miktarda probiyotik barındıran ev yapımı kefirimiz hazır. Bu şekilde iki gün boyunca buzdolabında saklayabilirsiniz. Son tarifimiz ise evde peynir yapımı. Daha öncesinden kaynattığımız ve soğumaya bıraktığımız kırk kırk beş derecedeki iki litrelik sütümüze bir yemek kaşığı peynir mayası ekliyoruz. Mayanın iyice dağılabilmesi için kaşıkla karıştırıyoruz. Ardından buharının çıkabilmesi için üstünü tel bir süzgeçle kapatıp sofra bezine sarıyoruz. Yoğurt mayalamada olduğu gibi peynir mayalarken de bu şekilde sarıyoruz. Yaklaşık olarak iki saat bu şekilde bekledi ve pıhtılaşmaya başladı peynirimiz. Bu şekilde mayalanan peynirimizi bıçak yardımıyla kesiyoruz.
Peyniri dilimlemek içerisindeki suyun çıkması açısından önemli. Yaklaşık olarak bir yarım saatte kesili bir şekilde bekledikten sonra oluşan pıhtılarımızı tel süzgecin üstündeki tülbente topluyoruz. Daha sonrasında tülbentimizi iyice sıktırıyoruz ve içerisindeki suyun çıkmasını sağlıyoruz. Daha iyi bir şekilde süzülmesi için peynirimizi bir yere asıyoruz ve bu şekilde yaklaşık olarak beş saat bekliyor. Ardından peynirimizi bir süzgecin üstüne koyuyoruz ve üstüne de ağırlık koyarak daha hızlı ve iyi bir şekilde süzülmesini sağlıyoruz. Ben daha sonrasında bu ağırlık koyduğum düzeneği değiştirdim.
Yaklaşık olarak beş altı saatte bu şekilde bekliyor.
Çünkü kontrol ettiğimde çok az bir şekilde suyun süzüldüğünü gördüm. Bu yüzden de başka bir süzgeç aldım ve üstüne de yaklaşık beş kilo bir ağırlık koydum. Peyniri tülbentten çıkarırken biraz şekli bozuldu ama lezzeti oldukça güzeldi. Besin değerleri yüksek, kalsiyum açısından zengin ev yapımı peynirimizin tarifi de bu şekildeydi. Herkese afiyet olsun.